Merhaba beyefendi, iyi günler. Ben şeyimi bozdurmak istiyordum.
Neyini?
Böbreğimi.
He.
Böbrek alış satış kaça acaba?
Taş var mı taş?
Yok be canım kardeşim, vallahi daha bu sabah yıkandım. İkisi de tertemiz, mis gibi.
He, böbrek alış 775 30, böbrek satış 860 40. Bozalım mı?
Yok canım, deli misin? Ben bu fiyata değil böbreğimi, tırnağımı bile bozdurmam be.
Ne bozuluyorsun be? Zorlama alıyor. Hadi lan, kesmediniz mi herifi daha? Getirin şu böbreği, müşteri bekliyor ya. Sıradaki.
Kardeş, bağırsak alıyor mu bağırsak?
12 parmak mı?
Ha, 12 parmak.
Nasıl alacağız? Hepsini bir mi yoksa parça parça mı?
E mümkünse altısı sende kalsın, altısı da bende. Dünyanın bin bir çeşit hali var, belli mi olur?
He, haklısın kardeş, haklısın.
Ya.
Al şu paranın yarısı, yarısını da ameliyattan sonra alacaksın.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sıradaki, sıradaki.
Pankreas alış ne kadar?
Pankreas almıyoruz kardeşim, para etmiyor.
Ya safra kesesi?
Almıyoruz kardeşim, elimizde çok var. Geç hadi geç, sıradaki.